Tırnak bakımı hayvanlarımız için çok önemli.
Yani iltihaplaşıyor, abze yapıyor, her tarafına vuruyor yani ödem gibi.
Eti, süt verimi düşüyor.
Kendimiz yapamıyoruz, makinemiz yok, gücümüz yetmiyor, yaşlıyız.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak kooperatiflerimizle işbirliği içerisinde çiftçilerimize destek olmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda üreticilerimize ait büyükbaş hayvanların tırnak bakımlarını gerçekleştiriyoruz. Yaptığımız bakım sayesinde büyükbaş hayvanların et ve süt verim kayıplarının önüne geçiyoruz.
Müstahsillerimizden gelen istekler doğrultusunda listelerimizi oluşturup Büyükşehir Belediyesi'ne gerekli müracaatlarımızı yapıp talebimizi oluşturduk. Sağ olsunlar müstahsillerimize gerekli yardımı sağlayıp gönderdiler. Şöyle ilk etapta ikişer tane ile sınırlandırdık. Her seferinde bir kişiye iki adet hayvanla bakım yapabiliyoruz.
Sağ olsun geldiler, hayvanlarımızın bakımını yapıyorlar.
Hayvanlarımız Büyükşehir'in getirdiği hizmetten dolayı daha sağlıklı oluyor.
Bu hizmeti bize sağladığı için Muhittin Böcek'e teşekkür ederiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.